Yüzde otuz engellilik tanındı size. Behinderung dreißig Prozent. Hemen Almancasını da geçeyim. Peki bu yüzde otuz sizin ne işinize yarar? Bir, çalışıyorsanız, iş hayatındaysanız vergiden altı yüz yirmi euro düşebiliyorsunuz. Ee, yani sene sonunda yaptığımız Steuererklärung'da yüzde yüzde otuzu olan altı yüz yirmi euro geri iade alır. E, bunun dışında yüzde otuzsanız muhakkak Gleichstellung Antrag için başvuruda bulunun. E, Gleichstellung Antrag bağlı bulunduğunuz iş bulma kurumunda yapılır. Bunun getirisi size ne olur? Çalışıyorsanız e, işveren sizi kolayca e, işten çıkaramaz. Öyle bir e, adımda bulunsa Integrationsamt dediğimiz merci devreye girer ve bu çıkışın yerinde olup olmadığını denetler. E, bunun dışında çalıştığınız ortamın engellilik durumunuza göre ayarlanması e, gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde ortopedik malzemelere ihtiyaç varsa bunlar sizin için sağlanır. E, bir örnek vereyim. Bilgisayarda çalışıyorsunuz ve engelliliğinizden dolayı normal bir sandalyede oturamıyorsunuz. E, bu durumda size ortopedik sandalye temin edilir. Evet, yüzde otuz Gleichstellung'la biraz daha fazla hak taşıyor. Bunun dışında sadece vergiden e, altı yüz yirmi euro e, geri iade alma hakkı oluyor. Hoşçakalın.